Sıkıntıya düşen insan Cenab-ı Hakk'ın hangi ismini yaşayarak öğrenir? Sıkıntıya düşen bir insan Cenab-ı Hakk'ın Hakk'ın hangi ismini yaşayarak öğrenir?
O sıkıntı olmasaydı Cenab-ı Hakk'ın imdat edici Muin ismini hakkıyla anlayamazdı.
Nefsini kontrol eden bir insan Cenab-ı Hakk'ın hangi ismini yaşayarak öğrenmiştir?
Nefsini kontrol eden bir insan Cenab-ı Hakk'ın Er-Rakip ismini yaşayarak öğrenir.
Başkalarının hatalarını örten, ayıplarını yüzüne vurmayan Rabbinin hangi ismini taşır?
Ee, nefsini kontrol eden bir insan Cenab-ı Hakk'ın Er-Rakip ismini yaşayarak öğrenebilir.
Sahiplenme duygusu olmasaydı Rabbimizin hangi ismini anlayamazdık?
Eğer bizde sahiplenme duygusu olmasaydı Rabbimizin El-Malik ismini asla anlamamış olurduk.
İnsanın kemal bulması, cennete layık hale gelmesi neye bağlı?
İnsanın olgunlaşması, kemal bulması, şeytanla olan mücadelesine bağlı. Olgunlaşması, kemal bulması, e, nefis ve şeytanla olan mücadelesine bağlı.
İnsanın kıymeti nasıl anlaşılır?
İnsan Esma-i İlahi üzerinde taşıdığı nispette ve yaşadığı ölçüde kıymeti anlaşılır. İnsan ESMA-İ İlahi üzerinde taşıdığı nispette ve yaşadığı ölçüde e, kıymeti anlaşılmış olur.
Orayı sen.
İs, e, bilmek, isimlerini bilmek ve bunları ölçülü bir şekilde hayatında tatbik etmek, uygulamak insanın kıymetini belirler. İnsan Esma-i İlahiye üzerinde ilim sahibi olmalı ve bunları ezberleyip hayatında tatbik etmeli. Müminin kıymeti bu şekilde anlaşılmış olur.